Merhaba sevgili teraziler. Bugün yirmi üç Şubat iki bin on dört Pazar, Güneş günündeyiz. Bugün yüz yüze iletişimlerin büyük ölçüde artmasını bekleyebilirsiniz. Ilımlı, samimi ve nazik yaklaşımlarınız sayesinde puan toplayabilir, güçlü diyaloglar ve bağlantılar kurabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi üç Şubat iki bin on dört Pazar, Güneş günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen ay sabah erken saatlerde Uranüs'le üçgen açı içerisinde olacak. Güne enerjik, iyimser ve heyecanlı başlayabiliriz. Motivasyonumuz yüksek olacağı için sabah saatlerinde spor yapmak doğru bir seçim olabilir. Gün boyu sosyal etkinlikler, organizasyonlar, seyahat veya iletişim, iletişim için enerjiler destekleyici olacak. Yurt dışı ile ilgili konular da bugün öne çıkabilir. Bazı sürpriz haberler alabilir, heyecanlı gelişmeler de yaşayabiliriz. Bugün Güneş ve Neptün Balık burcunda birleşecek. Duygusal, hassas ve yaratıcı enerjiler yoğunlaşıyor. Su grubu burçlar daha fazla etki aldıkları için hayal gücü ve sezgileri yükselebilir. Sanat, romantizm, manevi ve ruhsal çalışmalar, yardım faaliyetleri için bugünü değerlendirebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.